Herkese Bilim Teknoloji 18. sayı Feynman ve Nanoteknoloji. Aşağıda bir sürü yer var. Richard Feynman 20. yüzyılın en önemli fizikçilerinden biridir. Gençlik yıllarında başından geçen serüvenleri, hayata bakışı, otorite karşıtı tavırları, keşfetmenin verdiği zevki insanlara aşılayabilen bilimsel yöntemin günlük yaşamda ve akademik alanda uygulanışını en yalın şekliyle insanlara anlatabilen bir kişiliktir. Pek çok bilim tutkunu insanın da kahramanı olmuştur. Gerek İkinci Dünya Savaşı sırasındaki Los Alamos'ta nükleer silah yapımı için başlatılan Manhattan Projesi'ndeki çalışmaları, gerekse uzay mekiği Challenger felaketindeki gizemi efsanevi bir şekilde çözüşüne dek Feynman pek çok bilimsel bilginin yeniden şekillendirilmesine katkıda bulunmuştur. Feynman aynı zamanda 1965 Nobel Fizik Ödülünü kuantum elektrodinamiğine olan katkıları, atom altı parçacıkların etkileşimlerini ve devinimlerini çok basit görsel diyagramlarla temsil edişiyle kazanmıştır. Bilimin birçok alanına olan katkılarının yanında Feynman aynı zamanda günümüzün en önemli teknolojilerine yön veren nanoteknolojinin babası olarak kabul edilir. 1959 yılında Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nde verdiği "Aşağıda Bir Sürü Yer Var" başlıklı ünlü konuşmasında minyatürleşme hakkında zamanının çok ilerisinde yorumlarda bulunmuştur. Peki nanoteknoloji nedir? Nanoteknoloji, maddenin atomik ya da moleküler ölçekte büyütülmesini ve bunların kontrol edilmesini temel alır. Bir nanometre birim olarak metrenin milyarda birine karşılık gelir. Genel olarak bir molekülün atomları arasındaki mesafe 0.1 ila 0.2 nanometre arasında değişir. Hücresel yaşam formlarının büyüklükleri 100 ila 10.000 nanometre arasındadır. Bu hücreler devinirler, besin üretirler ve bir sürecin gerçekleşmesine katkıda bulunurlar. Biz de dahil olmak üzere tüm karmaşık yapılı canlılar ve bunlar hakkındaki bilginin çoğu saç rengi, göz rengi ve benzeri biyolojik özellikler son derece küçük bir alanda DNA adlı sarmal yapılarda bulunmaktadır.
Eğer bir kimyager herhangi bir molekülü sentezlemek istiyorsa veya bir biyolog DNA hakkındaki temel soruları yanıtlamak ve yaşamı daha iyi tanımlamak istiyor ise o ölçekteki yapılara bakabilmelidir. Günümüz teknolojisinde bu mümkündür. Örneğin elektron mikroskopları atom boyutunda çözünürlük ile çalışırlar. Bu yapıların nano ölçekteki devinimleri belirli fizik yasalarına göre gerçekleşir. Bu yasalar bildiğimiz klasik fizik yasalarından biraz farklıdır. Her ne kadar günlük yaşantımızdaki tecrübelerimize ve mantığımıza ters yanıtlar veriyor gibi gözükse de atomik ölçekte deneysel ve kuramsal olarak en tatmin edici sonuçları kuantum mekaniğinden alırız. İşte nanoteknoloji, kuantum fiziği ile klasik fizik arasındaki ince çizgide karşımıza çıkar. Gelelim Feynman'ın bu alana katkılarına. Aşağıda bir sürü yer var başlıklı konuşmasında Feynman, bütün Britannica ansiklopedisinin bir toplu iğnenin başına nasıl sığdırılabileceği, nasıl bir inçin 64'te birinden büyük olmayan motorlar yapılabileceği hakkında yorumlar yapar. Bir toplu iğnenin başı uçtan uca bir inçin 16'da biridir. Bu alanı 25.000 kez büyütürsek ancak ansiklopedinin tüm sayfalarının alanına eşit olur. Yapılacak şey ansiklopedideki tüm yazıyı 25.000 kez küçültmektir. Bu işlemi yapacak olursak küçük beneklerin çapı 8 nanometre ve her bir beneğin altında en az 1000 atomluk yer olacaktır. Bu benekler fotogravür işleminin gerektirdiği büyüklüğe ayarlanabilir. Öyleyse toplu iğne ucunda yeterince yer olup olmadığı tartışılamaz. Daha da ileri gidebilir ve tüm insanlığın şimdiye kadar kitaplara kaydettiği bilginin tümünün elimizde tutabileceğimiz bir kitapçık ya da kart olarak yayınlanabileceğini söyleyebiliriz. Feynman konuşmasında yanan bir kütüphane olduğu zaman her kitabın kopyasını içeren postayla bir mektuptan daha büyük ya da ağır olmayan bir kartı göndermekten bahseder. Feynman yalnızca eğlenmek için ve insanların bu alana olan ilgilerini arttırmak adına bir tür yarışma düzenlemiştir. Bir kitap sayfasındaki bir bilgiyi alıp onu elektron mikroskobu ile okunabilecek biçimde çizgisel bir ölçekte 25 binde birinden daha küçük bir alana yerleştirebilecek ilk kişiye ve 64'te 1 inç küp büyüklüğündeki dışarıdan denetlenebilen çalışan bir elektrik motoru yapabilen ilk kişiye para ödülü vereceğini duyurur.
Feynman iki ödül de ödemiştir. 1960'ta Caltech öğrencisi William Howard McClellan minyatür motoru o günün teknolojisini kullanarak yapmayı başarmıştır. Feynman, McClellan'a 1960 yılında yazdığı mektubunda koşulları sağladığı için ödülü ödeyeceğini fakat motoru yapmak için yeni bir yöntem geliştirmesine gerek kalmadığı için birazcık hayal kırıklığına uğradığını söylemiştir. İkinci ödülü Stanford Üniversitesi'nden yüksek lisans öğrencisi Tom Newman, elektron demeti litografisi kullanarak Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesini ve ilk sayfasını 25 binde bir ölçekte küçülterek yazmayı başararak kazanmıştır. Nanoteknoloji alanını başlatma onuru Feynman'a aittir ve günümüzde düzenli bir şekilde Feynman Nanoteknoloji Ödülü yarışmaları yapılmaktadır. Biz de Feynman'ın açtığı yoldan ilerleyerek kendi ifadesiyle aşağıya inip değişik yollarda üretim yapabiliriz. Elektrik devrelerini, motorları, dolayısıyla bunların kullanıldığı birçok sistemi minyatürleştirebiliriz. Bu gibi üretimleri yapmamızı sağlayacak küçük, kendi kendine devinebilen, tıpkı hücreler gibi makineler yapmak mümkün. Elbette ki sorunlar olacaktır. Örneğin bir şeyleri küçültmekte termodinamiksel sınırlamalar vardır. Küçük şeylerden ısı çabuk kaçar ve ısınma sorunlarına yol açar. Fakat imkansız da değildir. Bugün bilgisayar sektöründeki en önemli gelişmeler transistörlerin oldukça küçük üretilebilmesine dayanır. Ama fiziksel sınırlara dayanmıştır. Daha hızlı bilgisayarlar üretmek için yeni teknolojiler üretme ihtiyacı doğmuştur. Bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi gözükse de bir cerrahı, yani nano boyutta çalışabilen bir sistemi yuttuğunuzu ve bu cerrahın vücutta sorunlu yere gidip oraya baktığını, bilgiyi bize aktardığını ve onarım yaptığını düşünün. Bunlar nanoteknolojinin sınırları içerisinde üzerinde büyük bütçeler harcanarak araştırılan çalışmalardır. Günümüzde tıpta doku mühendisliğinin temel nanoteknolojik gelişmeler ile nasıl ilerlediğine şahit oluyoruz. Yapay olarak üretilen organlara oksijen sağlayan mikroskopik cihazlardan biyolojik sistemlerin devamlılığını sağlayan mikro ve nano cihazlara kadar nanoteknolojinin hayatımızda oynadığı rolü görmekteyiz. Nanoteknoloji bir çocuk gibi önümüzde büyümektedir. Daha emekleme çağındadır. Feynman bu çocuğu doğumundan önce görebilmiş ve uzay zaman içinde bu gerçekliğin algılanmasında büyük katkılarda bulunmuştur.